Merhaba sevgili Ne Yaşadımsa O programı izleyicileri. Bugün yeni bir programda birlikteyiz ve konuğum Orkun Bozkurt. Kendisi çok sevdiğimiz, bildiğimiz, tanıdığımız bir arkadaşımız. Doğuştan başlayan ancak 2 yaşında fark edilen ortopedik engelini yaşam savaşı içinde avantaja çevirmeyi becermiş örnek bir kişi. Bugün buraya gelmişken yeni kitabını da kendisine imzalatmadan gitmek istemedim. Hadi gelin bu başarı öyküsünü bir de onun ağzından hep birlikte izleyelim.
Evet, ismim Orkun Bozkurt. 1972 Lefkoşa doğumluyum. Güney göçmeniyiz, Aytotro köyünden Güney göçmeniyiz ve 1978'de tedavi için İngiltere'ye gitmiştim. 74'te pardon. Tedavi için İngiltere'ye gitmiştim. Dönüşte kuzeye geldik annemle birlikte. Hayatı güzel geçirmeye çalışan, işte Kıbrıs için, ülkemiz için bir gayreti olan Kıbrıslıyım. Aslında farklı teşhisler konuldu. Son konulan teşhis Spina Bifida'ydı. O da işte omurda eğrilikten oluşan ve farklı teşhislerde vücuda yansıyan bir engellilik türüydü. Yani son konulan oydu. Yani doğumda oldu benim. Doğumda ben engelli olarak doğdum. 2 yaşında boynumu tutamadığımı fark ettiler. Hep arkaya yatırmış boynum. Yani annem babamın anlattığına göre. Ve bunun bir yani anormallik olduğunu fark etmişler ve doktora götürmüşler. Kıbrıs'ta ne olduğunu bulamamışlar. Bu sefer Ankara'ya gitmişiz. Ankara'da işte Birçok muayene yapılmış ve günün sonunda orada da tam bir teşhis konulamamış ve bu sefer de İngiltere'ye gitmişiz. Orada da engelli olduğumu ve hayatımı bu şekilde geçireceğimi söylemişler. Yani tabii ailem bu konuda şok oldular. Yani kendi anlattıkları yani çok tabii bilinçsizdiler bu konuda. Çok böyle o günlerde biraz işte nasıl yapacağız, ne yapacağız, böyle bir çocuğu nasıl yetiştireceğiz, epey bir sıkıntı çekmişler. Ancak tabii ilerleyen süreçte olabildiğince bilgilenerek en iyi şekilde beni büyütmeye çalıştılar. Ben tabii çocukken aslında engelli olmanın dezavantajlarını çok da hissetmedim. Yani herhangi bir çocuk gibiydim. Sandalyeden inerdim, yerde emekleyerek hareket ederdim. Ve yani tabii çocuktuk diye herhalde çok da bilinçli değildik bu konuda. İlk kez ortaokula başladığımda esas fark etmeye başladım bunun engelliliğin ne demek olduğunu. Zira okula giderken biraz sorunlar yaşamıştım. İlk gittiğim günlerde rampa yoktu okulda. Sonradan yapıldı. Ben gittikten sonra. Okuluma, sınıfıma giremiyordum. Yine yardımla girmek zorunda kalıyordum. Oraya rampa yapıldı. İlerleyen süreçlerde de yani mesela laboratuvar derslerine giremiyordum. 3. kattaydı diye. Beden eğitimi derslerine giremiyordum. Orada raporlu sayılıyordum. Yani o dönemde başladı benim engellilikle tanışmam. Tedavi olarak da yani küçükken ameliyatlar geçirdim. İki kalçamda çıkıklıklar olduğu için onu düzelttiler. Sonrasında bir bel kemiğimde eğrilik vardı ve bu hayati önem taşıyan bir şeydi. Yani o zamanlar anneme babama söyledikleri, yani bu eğriliği düzeltmedikleri takdirde birkaç senelik ömrüm olduğuydu. Zira o eğrilik yavaş yavaş göğüs kafesini sıkıştırıp yani kalbi ve ciğerleri delecekti. O yüzden ağır bir ameliyat geçirmem gerekti.
Yani ameliyat şansı da %50'ydi doktorların dediğine göre. Hatta ameliyata koyalım mı koymayalım mı kabul etme sürecinde epey bir sıkıntı yaşamış annemle babam. Çünkü biri yaptıralım demiş, biri yaptırmayalım demiş, ya yoksa masada kalırsa filan. Sonuçta ameliyatı yaptılar. Omuriliğimde bir platin çubuk koydular şey yapmak için, düzeltmek için. Yaklaşık 6 ay hastanede yattım. Ardından bütün belden yukarısını alçıya aldılar. 9 ay yanlış hatırlamıyorsam alçıda kaldım. Tekrar alçıyı çıkarmak için İngiltere'ye gittiğimizde platinin tam oturmadığını ve tekrar ikinci bir ameliyat gerektiğini söylediler. O ameliyatı da oldum. Tekrar aynı süreci yaşadık. Bir 6 ay hastanede kaldım. Sonra tekrar bir 6 ay bütün vücudum alçıda kaldı. Ve bu şekilde bir son o ameliyat oldum. Ondan sonra da işte fizik tedaviler, uzun süreli fizik tedavilerle buraya geldikten sonra fizik tedaviye devam ettim. Uzun süre o şekilde devam etti. Yani okul hayatımda ilkokulda arkadaşlarımla çok iyiydim aslında. Hiç beni yani böyle dışlamadılar. Tam tersi her şeyde aralarına aldılar. İlkokulda mesela ben sandalyemden ne kalecilik yapardım futbol maçlarında. Yani teneffüslerde futbol maçı yapardık. Ben sandalyeden ne kalecilik yapardım. Yani o şekilde yaptı. Hatta vücudum alçıda olduğu bir dönemde ben forvet oynardım. Yani bana şey hakkı tanırlardı. Ayak yerine elle vurma. Ya voleybol gibi yani topa ısmat vurabilirdim veya kafa vurabilirdim. O şekilde beni gene o şeyin içine katarlardı. Hiçbir zaman ne ben ayrı kalmaya çalıştım hani engelliyim diye ne de arkadaşlarım beni ayırdı. Ortaokulda da yani tabii beden eğitimi derslerine falan girmedim ama zaman zaman mesela laboratuvar derslerinde böyle bir 5-6 arkadaşım tutup beni yukarıya çıkarmaya çalışıyorlardı. Birkaç kere çıkardılar hatta. Ama tehlikeli olduğu için hocalarımız her zaman izin vermiyordu buna.
Yani okul hayatım aslında iyi geçti. O açıdan gerçekten iyi geçti. Başarılı bir öğrenciydim. Öğretmenlerin tarafından sevilen bir öğrenciydim. Tabii benim rahatsızlığım ortopedik engelliğimden. Bir ortopedik engellinin yaşadığı en büyük sıkıntı tabii ki fiziksel şartların olumsuz olması, işte mimari engeller, kaldırımların uygun olmaması, rampaların olmaması, erişilebilirlik olmaması. Elbette benim de en büyük dezavantajım hayatta hep bunlar oldu. Avantajım aslında baktığım zaman engelli olmasam belki de bugünkü insan olmazdım. Bazen bunu düşünüyorum. Çünkü ailem benim bu konuda mesela çok iyi yetiştirdi. Bir de tabii biraz belki sans Mustafa Çelik gibi bir öğretmenimiz vardı. Yani kendisi de bir kaza sonucu engelli oldu. Ve bizim liderimizdi, öğretmenimizdi. O bize engelliliği nasıl avantaja çevirebileceğimizi çok güzel gösterdi. Kendi çünkü çok iyi şekilde bunu avantaja çevirmişti ve bize de nasıl avantaja çevirebileceğimizi gösterdi, öğretti. O yüzden yani bunu avantaja çevirebilmeyi başardım. Tabii ailemin katkısı da bu konuda işte beni geri çekmemesi hiçbir şeyden. Yani bir şey yapmak istedim de tam sert desteklemesi bana bir nevi avantaj olarak döndü. Bu ben de tabii bunu kullanmayı hep heves ettim. Ve bu bana birçok şey kazandırdı aslında. Dediğim gibi yani bu belki engelli olmasam şu an olduğum bir noktada olmazdım. Yani uzun süre tabii bu Mustafa Çelik'le tanıştıktan sonra aynı zamanda da basketbolla tanıştım. O da aslında benim hayatıma çok fazla şey kattı. Çünkü kendiniz gibi olan insanlarla bir şeyler yapıyorsunuz. Bir şeyler paylaşıyorsunuz. Sizin çözüm bulamadığınız yerlerde onların bir çözümü vardır. Onların çözüm bulamadığı yerde sizin bir çözümünüz vardır. Ve bunları paylaşmak aslında bizi ileriye götürdü. Basketbol bize bunu sağladı. Tabii basketbol oynayıp böyle bir öğrenme sürecine de girince farklı alanlarda da birlikte mücadele etmeye başladık. İşte dernekte Mustafa Çelik'in önderliğinde uzun süre yöneticilik yaptım. Mustafa Çelik'in vefatından sonra da başkanlık yaptım. Onun dışında işte havalı silahta tüfekte sporcuyum. Şu anda hala da sporcuyum. Basketbolu bıraktıktan sonra sporu bırakamadım. Bu sefer daha farklı, daha bireysel bir spor yapmak istedim. Ve arkadaşlarımızla beraber havalı silah dalında spor yapmaya başladık. Bu da bir nevi bizim için iyi bir, en azından basketbol oynamayanlar için iyi bir spor dalı oldu. Onun dışında da tabii bizim evde, yani benim çocukluğumdan beri yani kitap, dergi, gazete eksik olmazdı. Dolayısıyla ben çok okuyan biriydim. Hala daha çok okuyan biriyim. Bu bir noktadan sonra yazma ihtiyacı hissettiriyor insana. Biraz tabii babamın da etkisi var bunda, babam da yazdığı için. Yazmaya da başladım bu arada. Uzun süre Ortam Gazetesi'nde yazdım. Kötü yazılarım oldu. Daha sonrasında şiirlerim oldu, tiyatro oyunlarım oldu. Onları kitaplaştırdım. Yani bir nevi aslında dediğim gibi engelli olmak bunları yapmama engel olmadı. Hatta belki de bir nevi teşvik etti denebilir. Yani devletin katkısını maalesef yetersiz. Hatta gerçeği söylemek gerekirse birçok konuda da köstek oluyor bile denebilir. Yani bunun mesela şöyle bir örnek verebilirim bunun için. Bugün bürokraside yapabileceğim her işlem için benden engelli olduğumu ispat etmek mi istiyor devlet. Yani bir araba alımında bir herhangi bir işlem yapacağım da bir kamu işlemi.
Bir sağlık kurulu alıp gelmemi istiyor devlet. Yani ben doğuştan engelli biri olarak havada benden o kayıtlar devlet arşivlerinde de duruyor. Ama buna rağmen her seferinde benden bir ispat istiyor. Yani sonuçta hatta geçenlerde bir arkadaşımın başına bir şey geldi. Bu arkadaşım bir yasayla çalışmaya başladı. Engellileri istihdam koruma yasasıyla işe başladı. Şimdi emekli olmaya çalışıyor. Ve emekli olması için ondan engelliliğini ispat etmesini istediler. Halbuki yani zaten engelli olduğu için engelli yasasından işe girmiş. Ama ondan engelli olmasını ispat etmesini istiyorlar. Yani bu gerçekten absürt bir olay aslında. <laughs> O yüzden devletin bize çok da katkı koyduğunu ben düşünmüyorum. Evet yani bunun için uğraşan gerçekten çok iyi bürokratlarımız da var. Ama genel bir politika olmadığı için, yapılamadığı için maalesef katkıdan çok aslında köstek oluyor. Engelli olmak aslında bir eksiklik değil, bana göre değil. Yani bunu aslında sadece engellilik üzerinden söylememek lazım aslında. Eksik bir şeyinizin olması bunu avantaja çevirmeyeceğiniz demek değil. Bence her şey avantaja çevrilebilir. Ben de bunun örneğiydim açıkçası. O yüzden özellikle engelli arkadaşlarıma ben çağrıda bulunayım. Yani kendinizi soyutlamayın hiçbir şeyden. Sonuçta o engelliliğinizi nasıl avantaja çevirebileceğinizi bulabilirsiniz. İsterseniz biz de yardımcı oluruz. Bize gelin, biz yardımcı olalım. Her şeyin bir avantaja çevrilme payı var.